Bir tane telefon...
İnternetim bitti.
Şşt, küfür ettiğin an seni yayından atarım. Vasıfsız.
Tamam, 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 fakir, fakir.
Beni dinle. Efendi konuş.
İnternetim bitti amına koyayım. İnternet paketi al kendine.
Yok lan sığır. Telefonum çalındı. Şşt, saygılı ol.
Çalındı. <laughs> Seni şakacı seni.
Çalındı derken telefon çaldı.
Heh.
Ama işte sen ne anlayacaksın be güzel kardeşim. Bir dinle beni. Sana bir şey anlatacağım. Ben şu an kendi kendime yayın yapıyordum, eğleniyordum. Neden buraya pitbulluk yaptınız şu anda?
Yok sana bir basayım dedim, bastım.
Ya Mert, şş, bir şey söyleyeceğim kardeşim. Kankam, ben bilmiyorum siz bana bastınız mı ama size kara basanlar basmış.
Söyle, dinliyorum. Ha.
Bak telefona saldırıyorsunuz. Güzel kardeşim, bunlar hoş hareketler değil. Öbürü oradan tasması kopmuş pitbull gibi.
Ya Cio sana ben sana Cio bana karabasanlar bassın.
Şş, bir dinle beni. Lan sus.
Tamam tamam. Ben sana bastım ya.
Sus lan.
Bana karabasan bassın.
Sus.
Problemi yok.
Otur lan. Şş, otur yerine. Otur yerine. Otur yerine. Yerine otur. Otur yerine, öyle muhatap olacağız. Otur. Oturacak koltuğu da fırlatıyorsunuz. Geri zekalı, evde bir tane koltuk var. Benim suratıma atıyorsunuz onu. Şimdi ben sana çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Suratına başka bir şey attıracağım ben. Senin suratına başka bir şey attıracağım ben.
Bak şş, biraz daha terbiyesizlik yaparsan gerçekten seni yayından atarım. Amacın ne senin buraya yayınıma gelip küfürler etmen? Bu nasıl hareketler? Şş, bedel.
Lan ne oldu senin mavi tik?
Şş, seni, senin dövmen mi?
Şş, mavi tik ne oldu?
Şş, senin dövmen mi var lan bedel diye?
Şş, mavi tik ne oldu oğlum onu söyle.
Dur lan dur, dövmeni getir, dövmeni.
Alıyordun ya. Aldın mı?
Şş, dövmeni getir. Getir bir şey.
Aldın mı mavi tiki? Mavi tiki aldın mı Cio?
Sen şimdi ne kadar terbiyesizsin ya. Ee, arkadaşlar bu yayınımızı TikTok temsilcileri de izliyordur.
Alma.
Sizden bir ricam var. Böyle saygısızlara, böyle alkoliklere yayın açtırmazsanız çok mutlu olurum.
Ya hayır benim anlamadığım mavi tikin nerede birader ya?
Gerçekten insanlara insanlara kötü örnek olan bu insanlar ellerine bedel yazıyor.
Kapı ding dong, bir var ama bir yok. Sıra var var bize yok yok. Yine
Sarı! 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 Sarı!
yok.
Yaz! Yaz! Yaz!
Gitti zoruma. Kartı koydum koynuma. Engel çıktı yoluma.
Bak.
Bekliyor yoluma. Çok mu gitti zoruma? Bana ne?
Lan! Şşş.
Mert! Mert! Önemli lan, temsilci geldi Mert.
Sana, sana bir şey Cio sana bir şey bir şey söyle.
Mert, temsilciler geldi yayına. Mert, temsilciler geldi yayına. Mert, temsilciler geldi yayına Mert.
E
E, e mi? Biraz saygılı ol, hemen bir üstünü başını düzelt. Efendi ol ya. İnsan ol. Efendi ol.
Siktir amına kodu.
Pislik. Ben
Çekil de bir gel artık.
Yine giydirdi.
Gene gelecek amına koyayım.
Yine giydirdi.
Bunu var ya ben ah bir denk gelecek bu bana. Ah ah bunu ne yaparım biliyor musun amına koyayım? O sucuğu bana verelim de. Neyse.
Salam var.
Temsilci geldi diyor.
Bu şarkı, bu şarkıyı duyunca kötü oluyorum.
Gene istek atacak şimdi bekleyin.